İzmir'den bir soru var. Karı koca ilişkilerinde kul hakkı hangi durumlarda vardır? Eşlerin birbirini üzmesi kul hakkı kapsamında mıdır? E, kul hakkı her şeyde vardır. Yani e, kötü bir konuşmada da kul hakkı var. Kadın yapması gereken bir vazifeyi yapmadığı zaman ya da erkek yapmadığı zaman kul hakkı var. Erkeğin e, tek vazifesi tabii ki kadın, karısının ve çocuklarının nafakasını karşılamak değil. Nafaka nedir? Mesken, yeme ve giyecek. İslam'a göre nafaka bu. E, yani erkek karısının mesken ihtiyacını, ev ihtiyacını yani karşılıyor. Yiyeceğini ve giyeceğini karşılıyor ise bu görevini yapmış oluyor. Ama bunu yapmasa kul hakkıdır. Karısının hakkı kalıyor üzerinde. Ev yok, yiyecek yok, giyecek yok. Kadın ondan bundan toplamak zorunda kalıyor, rezil oluyor mesela. Bu durumda kadının hakkı kalıyor kocası üzerinde. Ya da mesela erkek, kadın çocuklara bakmıyor, ev işlerini yapmıyor, kocasının ihtiyacını karşılamıyor, arzularını karşılamıyorsa bu da kul hakkıdır. Ee, birbirlerini üzmesi kul hakkı mıdır? Tabii. Erkek karısına e, haksız yere ağır laflar söylüyor, kalbini kırıyor ise ya da kadın bunu yapıyorsa birbirlerini üzmeleri kul hakkı kapsamındadır. Ne olacak? Helalleşecekler. Yani eşler ara sıra helalleşmeli. Ölüm var, kalım var. Ara sıra birbirinin hakkını helal etmeli. O ana kadarkiler hiç olmasa bağışlanmalı. Akıllı adam ölmeden evvel helalleşir. Her an ölüm gelebilir.